Hayırlı olsun Bora Bey. Şimdiye kadar yaptıklarınızın en iyisini bekliyorum.
Evet, en iyisi olacak.
Sizin yeteneğinizle Serpil Hanım'ın güzelliği birleşince böyle olmaması için hiçbir neden yok.
Bir an önce hazırlıklara başlamamız gerekiyor.
Çekim ne zaman?
Yarın sabah.
O zaman iyi şanslar. Belki yarın ben de bir ara uğrarım.
İyi günler.
Hoşça kalın. Adamın sana bakışını hiç beğenmedim.
Aldırma, bu zenginler hep böyledir.
Onları yakından tanıyormuş gibi konuşuyorsun.
Ben hayatımda yalnız seni tanıdım Bora. Başka kimseyi de tanımak istemiyorum. Çünkü seni deliler gibi seviyorum. Murat, zor koşulların arabası.
Stop! Tamam, çok güzel oldu Hakan'cığım. Şimdi ikinci sahneyi hazırlayın lütfen.
Nasıldın? İyi miydin?
Nasıl olacaksın? Yine harikaydın.
Bu rejisör bozuntusu da çok ileri gidiyor. Şunun soyunu sopunu öğrenin demiştim size.
Sadri dünden beri onların peşinde. Adamın kızın dalgası olduğu muhakkak. Kim olduğuna gelince birazdan öğreneceğiz.
Çok iyi oynadı. Tabii ya.
Bu rejisör Salih'in kardeşiymiş.
Vay canına. Dünyada aklıma gelmezdi. Demek o hergelenin kardeşi ha? Şimdi yaktım seni Salih. O kendini beğenmiş yakışıklı yüzünü ayaklarıma kapayacaksın. Bundan kimseye söz etmeyin. Bora'ya da söyleyin yarın sabah 10'da bana gelsin. Yeni bir iş konuşacağım onunla.
Çekime Avrupa'da mı devam edelim?
Evet. Dünkü çalışmanızı izledim. Sizi kutlarım. Her şeyin daha gösterişli, daha mükemmel olmasını istiyorum.
Ama bu bir hayli pahalıya patlar.
İşin para yanını düşünmeyin. 2 gün sonra yola çıkarsınız. Sizin ve ekibinizin pasaport ve döviz işlemlerinizi ben hallederim. Düşünün, ismimiz İtalya'da, Fransa'da, Avrupa'da. Gerçekten etkili olacak. Serpil Hanım'ı da götüreceksiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Nasıl olsa para sizin.
O zaman hiç vakit geçirmeden hazırlıklara başlayın.
Yarın telefon eder gelişmeleri bildiririm size.
Hı hı.
İyi günler.
Güle güle. Bu iş tamamdır. Baraj işi artık bizim demektir.
Ne ilgisi var bunun o işle?
Hı. Hem de öyle bir ilgisi var ki, anlaman için 2 gün yetecek.
Neden benimle burada buluşmak istedin?
Bazen işlerden sıkılınca buraya gelir kafamı dinlerim. Martıların kanat çırpması, dalgaların sesi kendime getirir beni.
Böyle duygusal olabileceğini hiç düşünmezdim abi.
Ne o? Abini kalpsiz biri mi sanıyorsun yoksa? Geçen günkü konuşmada belki biraz fazla katı davrandım. Ama sadece senin iyiliğini istiyorum, inan bana.
Bundan hiç kuşkum yok ki.
Bundan böyle işine karışmayacağım. Ne istersen yap. Ama kadın konusunda dikkatli davranmanı istiyorum. Çoğu zaman onlar insanı felakete götürürler.
Lütfen yine başlama abi. Yarın bir haftalığına Avrupa'ya gidiyorum. Dönünce her şeyi uzun uzun konuşur tartışırız, oldu mu?
Onunla mı gidiyorsun?
Hadi abi uzatma ne olur. Bana bir hafta izin ver. Yeni evinin bu kadar güzel olacağını hiç düşünmemiştim.
Bil bakalım kimin sayesinde oldu.
Hadi yine başlama. Sen de bu güzellik, bu yetenek olmasaydı ben ne yapabilirdim ki?
Bakalım ahçılığım içinde böyle övgüyle söz edecek misin? Hadi soğumadan başlayalım.
Dünyanın en güzel aşçısının şerefine.
Evet, ne oldu?
Tam düşündüğümüz gibi patron. Şimdi kızın evinde.
Sersem! Benim için arabası önemli. Onu soruyorum.
O da tamam patron. Yarın yolculuğa arabasıyla çıkıyor. Araba şimdi Cihangir'deki garajda. Sabah alacakmış.
Bu iyi işte. O zaman sabaha kadar işini bitirirsiniz.
Meraklanma patron. Her şey planladığın gibi olacak.
Tamam. Sonun yaklaştı Salih Efendi.
Bu gece hiç bitmesin istiyorum.
Neden? Önümüzde dolu dizgin yaşanacak uzun bir yaşam var.
Bilmediğimiz, düşünmediğimiz bir şeyler olacakmış. Bu mutluluk bitecekmiş diye korkuyorum Bora. Bunu düşündükçe kahroluyorum.
Çıkar aklından bunları. Yarınki yolculuğu düşün. Bir hafta bambaşka bir dünyada birlikte olacağız.
Seninle dünyanın neresinde olursa olsun mutlu olurum ben.
Hadi elini çabuk tut, çabuk.
Eskisinden iyi oldu. Feriştah'a gelse anlayamaz.
Hadi kapıyı kilitle, tüyelim buradan, çabuk çabuk. Hadi çabuk.
Dur tamam. Hadi.
Oh, sabah olmuş. Çok az zamanımız kaldı.
Sana bir çay yapsaydım.
Daha garajdan arabayı alacağım. Eve gidip eşyalarımı toplayacağım. Ancak yetişirim. Seni seviyorum.
Ben de.
Tam 11'de buradayım. Ekip de buradan hareket edecek. Hoşça kal.
Gel. Ne oldu?
Kız hakkındaki bütün bilgiler burada. Ama korkarım hoşunuza gitmeyecek. Bazı polis raporları da var.
Polis raporları mı?
Evet efendim. Her şey bu dosyanın içinde. Bana ihtiyacınız olursa dışarıda bekliyorum.
Öpeyim anne.
Güle güle.
Hoşça kal.
Kendine dikkat et oğlum. Arabayı da fazla hızlı sürme sakın.
Merak etme anacığım. Çocuk değilim artık.
İyi yolculuklar.
Merhaba.
Hareket için sizi bekliyorduk Bora Bey. Hoş geldiniz.
Yola çıkabiliriz. Herkes hazır mı?
Evet, hazırız.
Serpil Hanım daha aşağı inmedi mi?
O da hazır. Ekrem Bey bizi yolcu etmeye gelmiş, onun arabasında.
Hiçbir şey unutulmasın.
Baş üstüne. Ulan şunu tutmasını öğrenemedim.
Harika.
Günaydın.
Günaydın Bora.
Hayrola Ekrem Bey? Siz de mi geliyordunuz?
Hayır Bora. Ekrem Bey bize iyi yolculuklar demeye gelmiş.
Keşke gelebilseydim. Böyle bir tatile çok ihtiyacım var ama işlerim başımdan aşkın.
Biz tatile değil, iş yapmaya gidiyoruz.
Ben tatili kendim için düşünmüştüm oğlum. Siz tabii iş yapacaksınız. Hadi yola koyulun. Hiç aklından çıkarma. Bomba gibi bir film istiyorum. İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Güle güle.
Hadi çocuklar, hepimize hayırlı olsun. Kapıkule sınırında buluşuruz.
Keçi kafalı toy kerata. Bakalım yaşamının bundan sonraki bölümü nerelerde geçecek.
Bu herifin sana olan ilgisinden hiç hoşlanmıyorum.
Kıskançlık sana hiç yakışmıyor, biliyor musun?
Ne istiyordu?
İyi yolculuklar dilemeye gelmiş.
Sadece o kadar mı?
Tabii, yalnız bana değil, hepimiz için gelmiş. Yalvarırım bırak böyle tatsız şeyleri. Sen dememiş miydin bana önümüzde yepyeni bir dünya var diye?
Hiç merak etmeyin.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Nasıl gitti?
Harika. Her şey düşündüğümüz gibi. Birkaç saat sonra Salih'in çırasını yakacağız beyler.